Arka taraftaki arabanın lastiğinin kenarına bir tane çeyrek altın yapışmış. Sen git onu bir al. İnandı galiba, gitti adam. Bekle şampuanım. Çözülmeye bak şimdi. Çorap söküğü gibi geliyor hep. 2, 3, 4. Tamam burada bir şey yok. Havada 2,5, yerde 4,5 salto atabiliyorum. Bıyıklı dostum nasılsın? Sırtını sinekler kaşısın. Gözlerin melül melül sanki şaşısın. Bıyıklı da aransın dursun dostum. Sen giderken biz geliyorduk. Pardon, biz gelirken sen gidiyordun. Onlar geliyorlarken biz gidiyorlardık. Neyse işte öyle bir atasözüm bir şey vardı, onu söylemeye çalıştım. Saçma sapan rezil oldum, dur. Gel gel. Buradayım burada. Orada değilim oğlum, arkadayım. Oğlum dışarı niye bakıyorsun dostum? Bu taraftayım. Modu oynamak isteyen arkadaşlar yorumlarda, pardon açıklamalarda yorumlarda açıklamalarda link yok. Neyi mevcuttu lan bunun?
Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeni Hello Neighbor mod bölümümüze hoş geldiniz. Abi şu modun ışığına, güzelliğine, rengine bak. Yani şöyle güzel güzel moda girdiğimde o kadar hoşuma gidiyor ki. Konuşamadım lan. Bıyıklı dur lan. Dilim tutuldu oğlum. Bıyıklı. Ne oldu lan bana az önce? Oğlum büyü mü yaptırıyorsun? Terbiyesiz. Yürü git. Oraya git. İçeri gir. Bir daha bana öyle yapma. Allah Allah. Bıyıklı güzellik dedim. Bir şey dedim. Arkadaşlara like atın diyecektim. Senin yüzünden diyemedim ya. Arkadaşlar like atar mısınız? Hadi hadi beni kırmayın. Bak şimdi yapacağınız şey çok kısa. Hemen durduruyorsunuz videoyu. Videonun ortasında böyle parmağınızda, eğer telefondansa böyle ekrana tıklayınca duruyor zaten abi. Ondan sonra böyle videoyu azıcık aşağı çekiyorsunuz. Orada bir şöyle bir buton var. Ona tıkırıp yapıyorsunuz. Temiz. Hadi bakalım. Like'ınızı attığınız sayıyorum. Hadi, hadi yine iyisiniz. Başlıyorum. Bıyıklı üst kata çıkıyorum. Gel hadi. Çay içelim. Dostum. Ana. Abi çok mod çok güzel ya. İnanılmaz ışığı, rengi, havası. Baksana şuraya. Çekmeceleri ver abi. Bunu ver, şunu ver, onu ver. Terbiyesiz. Bir şey vermediğin zaman beni kızdırıyorsun. Aa, cam masa. İlk kez görüyorum lan. Hello Neighbor modlarında cam masa hiç olmazdı ki. Bunu yapana helal olsun var ya. Vizyon sahibiymiş adam ha. Vay! Açılır kapanır kapaklar. Bıyıklı kapakları. Yakında sinemalarda. Her türlü açılır kapanır kapak bizde bulunur. Bıyıklı. Oğlum amacım ne bilmiyorum ama henüz hiçbir şey bulamadım. Aranıyorum. Arayan Mevlasını da bulur, bıyıklısını da. Bunlarda bir şey var mı? Hop. Yok. Tamam dur. Araba. Dur arabanın üstüne şuradan çıkarız. Arabacık. Ha şuradan da geçermişiz zaten. Bıyıklı arabana binip kaçıyorum. Allah! Kaçamadım. Bura kilitli. Dostum. Sesi geliyor bir yerden.
Bıyıklıcım. Orada mı? Allah kahretmesin geliyor. Kaç kaç. Yokum ben. Arabayı tamir ediyordum. Oğlum lastiğim patlamış. İnanır mı lan? İnan inan gerçek. Lan geçemiyorum lan buradan. Ha tamam geçtim. Tamam da şu üst katta hiçbir şey yok mu? Bıyıklı. Dostum. Neredesin? Şey yumurtluyordum ben. Yumurtluyordum. Yumurta. Gıdak gıdak vıt vıdak. Nereye gitti lan? Dur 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 hayır. Oğlum süpürge yapma. Süpürge yok. Kaç kaç şuraya. Abicim süpürge niye yapıyorsun bıyıklıcım? Oğlum her yeri kilitlemiş. Aa. Bir dakika bu ev kilitli. Şurada kilitli. Burada mı gizem var? Burası kilit. Dur tamam. Bıyıklı tamam. Vay be ilk kez bir modda şey görüyorum lan. Çift ev yapmış adam. Double bıyıklı. Ana güneş süzmelerine bak ne güzel. Fışır fışır. Çok beğendim. Kendi evime gireceğim. Bıyıklıcım. Neyse kendi evimde vakit harcamıyorum. Geliyorum lan. Senden korkan senin gibi olsun. Şurayı kaç. Kaç kaç. Uyuyor. Zıplama vakti. Evet. Bıyıklının günlük rutinleri. Zıplama rutini. Bıyıklıcım bir saniye. Şöyle atlayayım bir üstüne. Oğlum dursana. Attırma beni dışarı. Hop. 1 2 3 1 2 3. Kelebekler gibi 1 2 3. Bıyıklı beni çok sever. Üstünde zıplarım. Oğlum dur bir şiir. Sana daha şiir miyir yok. Bir daha sana şiir yazarsam 2 olsun. Tamam yazacağım yazacağım, özür dilerim tamam. Özür dilerim dostum. Ama ayıp ediyorsun bak. Şöyle yapalım. Seninle anlaşalım biz. Sen git arka taraftaki arabanın lastiğinin kenarına bir tane küçük çeyrek altın yapışmış. Sen git onu bir al. İnandı galiba, gitti adam. Oğlum acil şöyle her yere bakıp bir dolap bulup saklanmalıyım. Oğlum saçma sapan kapı bıyıklı ya. Geliyor. Vallahi geliyor. Şuraya saklan. Oğlum eve kilitli. Burayı kapat. Dolap yok mu dolap? Ne yapacağım lan? Bıyıklı ben vazoyum. Vazoyum ben. Duvardaki şeyim. Tabloyum. Tabloyum ben. Bıyıklı gerçek değilim ben. Tabloyum. Oğlum dostum bak ben tabloyum. Hayır. Oğlum tabloyum dedim. Benzemiyor muyum yoksa ya? Tabloyum lan. Ben tabloya benziyordum eskiden. Tablo gibi adamım ya. Baksana. Dur bir dakika şimdi. Bana bir anahtar lazım. Ne yapıyor lan bu? Şurayı aç. Şunlar ne? Bu adama yakalanmadan şurada sinsi sinsi iş görmem lazım. Ay ses yapmadım. Ben ses yapmadım.
Abi bir şey çıksın lan şundan. Allah geliyor. Bir yerden gelecek şimdi. Aa, bagaj anahtarı. Ver lan. <laughs> Yok bagaj anahtar. Terbiyesiz. Alıp alıp buraya nasıl fırlatıyorsun onu anlamıyorum ya. Adam beni yakalar yakalamaz eve fırlıyorum ya. Ben de gider bagajı açarım. Allah Allah. Al. Yaptım. Vay, yeşil anahtar. Tamam. Bagajı salla şu anahtarı. Bu kitapta ne var? Kitap boş. Bir şey yok. Teker. Teker bozuk demiştim. Yeşil anahtar nereye açıyor lan? Yukarıyı mı? Burada bir şey yok. Şu altı mı? Burası sarı. Deneyelim. Olmadı. Bıyıklıcım. Vallahi billahi bak. Şurada yerdeki otların üstünde şey varmış. Böcekler, onları yakalıyordum. Zararlı böcekler. Git git. Arkada kuş var, git. Açıl açıl açıl. Oğlum şurada saklanabileceğim bir yer yok mu ya? Şuraya giremiyor muyum? Hah. Gir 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 gir, şuraya gir. Tamam. Burada bir yere saklanırım ben şimdi. Diş fırçası terbiyesiz buraya atılır mı? Orada fırça dolu. Adamın 7 tane diş fırçası var. Niye bu kadar var ki? Eyvah. Bıyıklı ben şampuanım. Oğlum şuradan kaç. Anahtar burada kalacak. Kaç kaç kaç. Özür dilerim. Oğlum o anahtar nereye açıyordu ya? Oğlum ev bir saçma sapan olmuş ama. Bıyıklıcım. Ne yapıyor bu? Nerede? Şuralara bak çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Ne bulursam kârdır. Kaç. Kaç geliyor, kaç. Özür dilerim. Özür dilerim. Ay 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 ay. Oh. Ha. Oğlum yakalayamayacağını biliyordum. Ben hızlıyım zaten. Senden korktuğumu zannet diye yaptım. Yani şaka yaptım, dur tamam, özür dilerim. <laughs> Oğlum yakalayamazsın. Elini bir üstüne öyle yapma. Şimdi abi kafam karıştı. Yeşil anahtar nereye açıyor? Abi ne? Oha yeşil. Ana ben aç. Ama hiç hatırlamıyorum ki yeşil anahtar burası diye. Kapat kapat, hallettik. Bu ne? Şu ne? Abi tablolarda bir şey çıkmıyor, anlaşıldı. Başka şeylere bakalım hemen. Tabloya gerek yok. Tablo, kablo. Aa, bunun arkası boş. Görünüyor oğlum. Oğlum arkam boş, görüyorum. Şunu atarsam düşer bu. Oğlum orada delik var. Anahtar var orada. Anahtar varsa mıknatıs lazım demektir. Bıyıklı gelmeden şuradan mıknatıs bulmam lazım. Oo, şuranın girişini açtık mı? Ha! Bıyıklı. Geliyor galiba. Dostum benimle uğraşma bak. Dur, yakınlarda değil bu adam şu an. Her şeyi çöze... Aha! Beyaz anahtar. Hop! Oğlum burası zaten dışarı çıkıyormuş ya.
Bunun bir mantığı yok ki. Hepsi boş. Bunların da içi boş. Hah. Beyaz anahtar. Ver abi. Şurada bir yer daha var abi. Orayı da aç. Ne olur burayı da aç. Ya açsana ya. Bıyıklıcım. Neredesin dostum? Bak eğleniyoruz burada. Kenarda köşede. Bu şurada. Şu. Bu. Şu. Bu. Şu. Allah cezanı vermesin. Hiçbir... Aha onun üstünde bir şey var. Kesin var bak. Demin tam görememişim ben. Onun üstünde bir şey var mı anlayamıyorum ki, dur. Hop. Var. Var vallahi var, şey var üzerinde. Maymuncuk. Hop. Ha! Dostum onu oraya öyle yapıştırırsam ben de fışır fışır alır tıkır tıkır girerim. Şimdi bıyıklı içeride horul horul horlarken sarı anahtarımızı ele geçirdik. Şey kayboldu mu? Maymuncuk kaybolmuş muydu? Şu burayı mı açıyor? Hani hem de burayı açıyor mu? İşte bu. Abi professional, mükemmelational, şunul şunul şunul. Yani artık ne seviye ilerlemişsem, ne hallere gelmişsem her şeyi tahmin edebilir hale gelmişim. Bıyıklı aslında evi yapmadan önce bana sormalı. Zaten her şeyi biliyorum abi. Şimdi sarı anahtarı bulduk abi. Sarı anahtar nereye açıyordu? Üst katı. Yok üst katı. Yan katı. Yan odayı. Bıyıklı. Kahkahalara devam et. Birazdan tüm gizemlerinin canını okuyan adam Bulgur karşında olacak. Ve levye. Bak bak bak. Bak şimdi bak. Çözülmeye bak şimdi. Çorap söküğü gibi geliyor hepsi. Çorapçık. 2 3 4. Tamam burada bir şey yok. Allah dur özür dilerim bıyıklı. Bak çoraplar benim çorabım değildi o. Sökük çoraplar benim değil. Ha, yakalayabileceğini zannediyorsun. Dostum hareketleri görüyor musun? Havada 2,5, yerde 4,5 salto atabiliyorum. Nereye gittin? Gel gel. Buralarda güzel şeyler var. Birazcık piknik yap. Yeşillik alanlar güzel. Ama ev harika ya. Net söyleyeyim ev harika. Ben eve bayıldım. Bundan sonra... Oğlum oraya niye giriyorsun? Orası tehlikeli lan. Bak salına salına geliyor ha. Hadi gir evine. Gerisi bende. İzle beni. Hop. Hop. Nerede o? Hayır. İşte bu. Bak şimdi şuraları sök abi. Hop. Ve hop. Mükemmel lan. Girdim bıyıklı. Tüm gizemlerin finish. Hemen bul. Bir şeyler daha bul hemen. Ne bulacağız? Ne varsa. Ver dostum. Uyu uyu. Birazcık süt iç. Sonra uykuya dal. 2 gün boyunca hiç kalkma bıyık. Gördüm.
Bir şey rengi anahtar. İşte bu. Tamam. Abi levye niye attım ben ya? Levyecik gel. Mavi anahtar lazım. Şunların içinde bir yerdedir o da. Yani o oradaysa bu da buradadır. Bak şimdi hop. Hop. Bunun arkasında mı? Şurada mı? Bıyıklı dostum nasılsın? Sırtını sinekler kaşısın. Gözlerin melül melül sanki şaşısın. Bıyıklı mavi anahtar nerede? Mavi anahtar nerede? Sonunu uyduramadım sanki. Sonu biraz saçma oldu. Bıyıklı üst katı kırdım gel. Gelme lan, şaka yaptım. Geliyor lan. Ay. Şunu al. Aşağı atla. Atlayamadım aşağı. Atlamaya gerek de yok. Ay. Oğlum oraya çıkardım ben ya. Bana mavi anahtar lazım. Hatırladım lan, şuradaydı. Da abi onu oradan nasıl alacağım ya? Ona da mıknatıs lazım. Mıknatıs nerede olabilir? Yani genelde arabanın bagajında olur. Allah'ını seversen mıknatısın yerini söylesene. Burada var mı? Yok. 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 Ne titriyorsun be dostum? Mıknatısın yerini arıyorum. Şimdi bir manken olsaydı sorardık. Abi şu kutuları alabiliyorum şuradan. Bura bir karma Vallahi orada bir şey var lan. Dur. Buldum. Mıknatısı buldum. Çekilin lan. Hayır. Hayır ben yapmadım. Bir dur. Oğlum mıknatısı yeni bulmuştum ya. Oğlum bug oldu bak. Ben yapmadım dostum, bug oldu ya. Hayır dur bir dakika. Tam anlaşabiliriz bıyıklı. Özür dilerim. Bıyıklıcığım özür dilerim. Açılsana kapı. Kapı. Neden açılmıyorsun? Mıknatısla ne yapacaktım lan ben? Ha dur. Şu görmesin beni. Buraya gelmez değil mi? Gelmez gelmez. Hop. Mavi anahtar. Ha! Bıyıklıcığım. Öyle olursun işte. Nasıl aldım ama? Çekilsene oğlum sandalye. Rahat dur. Ha! Bıyıklı da aransın dursun dostum. Sen giderken biz geliyorduk. Pardon, biz gelirken sen gidiyordun. Onlar geliyorlarken biz gidiyorlardık. Neyse işte öyle bir atasözü mü bir şey vardı, onu söylemeye çalıştım. Saçma sapan rezil oldum, dur. Kapıyı da açtık ve galiba bitiyor artık. Yani artık bitsin. Yani bitmeye yaklaşmışızdır gibi geliyor bana. Hop.
Ver abi onu. İkide birde bir lazım oluyor. Ve kırmızı anahtar. Dostum bittin sen. Ve yanında kitap ve bu kadar mı lan? Bu mu yani? Oğlum sadece kırmızı anahtar mı var? Başka bir şey yok mu ya? Oğlum bir yerlerde bir şeyler daha olabilir bak. Yani olsun yani. Oğlum altta kart vardı. Kartı nereden alacağım? Hah şurada. İşte bu be oğlum. Ya abi böyle bir şey yok ya. Adamların nereye neyi saklayabileceğini uzman al. Ya bitmiş yani. Bulgur eşittir karşısına Hello Neighbor ve modları ve bilimum şeyler. Açık. Bu konuda açığım arkadaşlar. Benden iyi çözen varsa gelsin. Gelmesin. Uzaklardayım. Vazgeçtim. Gelmeyin. Bıyıklı. Dostum kartı da buldum. Kırmızı anahtarı da. Sonraki videolarda görüşürüz demem için bana bir saniye ver bak. 10, 9. Lan bir saniye dedim, ondan geri sayıyorum ya. Vay bu da kayboldu. Ha! Bıyıklı al şu kutuyu. Al da şunu. Bunu da al. Abicim bunu da istemiyorum. Kapıyı aç. Oğlum kapının karşısı çok karanlık ya. Bıyıklı içeride ne var? Şu bıyıklıyı çağıralım. Bu çağırmanın yöntemi şu. Hop. Bak şimdi nasıl geliyor. Gel gel. Buradayım burada. Orada değilim oğlum, arkadayım. Oğlum dışarı niye bakıyorsun dostum? Bu taraftayım. Bıyıklı. Ha, buradayım gel. Gel gel. Nasıl geldin lan? Oğlum gel, öyle gel demek istemedim yani. Gel dediysem içeri girince kararacak diye bekliyordum ben. Ay garibim oraya takıldı. Ay. Bıyıklı oraya takılacağına bana takıl. Sen öyle gel, ben böyle gideyim hadi. Hop bak şimdi izle beni. Hop. Nasıl yine yakaladın ya? Allah Allah. Adam pro olmuş. Bugün de benim nupluğum üzerimde. Şöyle çömelip çömelip çaktırmadan gideceğim vallahi artık hiç. Ve evet arkadaşlar, bu videonun da 3, 2, 1 hop. Güzel. Mahzende görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Bıyıklıyı yeni bir modda yine alt üst ederek, harika bir şekilde çözümlere ulaşarak, mükemmel bir şekilde oyunu bitirerek bağlayamadım ya sonunu. Bir saçmaladım, oraya doğru bir tuhaf oldu. Dur. Modu oynamak isteyen arkadaşlar yorumlarda, pardon açıklamalarda yorumları, yorumlarda açıklamaları, açıklamalarda link yok. Neyi mevcuttu lan bunun? Bir şeyleri bir yerlerde mevcut. Artık siz gerisini bulun. Like atmayı unutmayın. Bak like abi, sonraki videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Yine bıyıklıya selam söylemeyi unutmayın. Bay bay. Bay bay.